Verdiğimiz borcu aynı cinsten alma zorunluluğumuz var mı? Yani işte dolar borç verdim, onu ben dolar olarak mı almalıyım?
Elbette böyle bir zorunluluk yok. Ancak şunu ifade edelim ki kişiler arasında borç akdi hangi cins üzerinde tahakkuk etmişse gerçek anlamda alacak ve verecek o cinstir. Yani örnek olarak ben size işte dolar vermişsem ya da farklı bir para cinsi vermişsem sizden alacaklı olduğum rakam budur. Ama siz bana borcu ödeme zamanı gelip de ya onun yerine sana şu cins para vereyim. Yani örneğin bana dolar borcunuz var ya da işte riyal borcunuz var ama bulamadığınız an itibariyle size şu anki kurdan bunu T L olarak ödesem kabul eder misiniz deseniz, ben de tabii ki kabul ederim deyip de o anda sizden bunu tahsil edersem bunda fıkhi anlamda hiçbir mahsur lazım gelmez. Yeter ki bunu ileriki bir vadeye atmayalım. Yani nasıl ileriki bir vadeye atmayalım? Benim sizden alacağım faraza dolardır ya da T L'dir. Siz dediniz ki bunu şu para cinsine çevirelim. Ben de tamam çevirelim ama bunu ben iki gün sonra vereceğim, üç gün sonra vereceğim şeklinde olursa bu caiz olmaz. Burada önemli olan ödeme zamanı, yani cebinizde paranızın olup da borcunuzu kapatabilme imkanına sahip olduğunuz an hangi birime çeviriyorsanız ve karşı tarafta o birimi kabul ediyorsa onun üzerinden alım yapmaları mümkün olur. Buna fıkhi anlamda bir sıkıntı, bir problem doğurmaz. Hattı zatında bunu şöyle de değerlendirebiliriz. Örneğin benim size yüz lira borcum var. Bu borcuma mukabil dedim ki sana şu cübbemi versem kabul eder misin? Sen de tabii ki kabul ederim desek ben size cübbeyi vermek suretiyle borcumu düşürme imkanım olur mu? El cevap olur. Buna fıkıh dilinde bey'ü'd deyn mimmen aleyhi deyn denir. Yani bir borcu alacaklıya satmaktır ki bu peşin olduktan sonra eğer sarf akdi tarzında oluyorsa bunda fıkhi anlamda bir sıkıntı söz konusu değildir.